Demek gönülde keçi inadı var. Kadın milletine laf anlatmak çok zormuş. Öyle mi Tuna?
Gönül ben ben şimdi karış ben o anlamda demedim. Yani keçi inadı der ki şimdi bakın inat yani mesela inat ama keçi ne tiftik keçisi mesela nesli tükenen bir canlı olduğu için yani keçi inat
Ay hiç lafı değiştirme Tuna. Ne demek istediğini ben çok iyi anladım senin. Ben o kadın milleti dediğin grubun bir mensubu olarak bunu nasıl söylersin onu anlayamıyorum yani.
yapma ne olursun. Bak Gönül kendine haksızlık ediyorsun. Anlayamıyorum. Ya sen çok, çok iyi anlıyorsun da ben o anlamda demediğimi anlatamadım.
Ben esas senin ne demek istediğini anlamıyorum Tuna. Çok karışık kuruşuk konuşuyorsun.
Çok rica ederim Gönül. Yani karışık olabilir ama hiç kuruşuk değil bir. Ben açık açık anla. Kur, yani niye sen kuruşuk diyor? Ben benim çok açık yani ben ne demek tam bak şöyle düşün.
Bir dakika susar mısın? Ben senin ne demek istediğini gayet iyi anladım da nasıl böyle laflar ettin onu anlayamıyorum yani.
Ya Gönül yapma ne olursun. Bak benim yaptığım son derece basit. Yani ben herkesin anlayacağı... Yani ben şöyle öyle bir şey yapayım ki herkesin anlayacağı bir dil olsun anlamında. Yani karışık olmasın. Yani senin dediğin şey bak şöyle düşün. Yani sen ne anlatırsan anlat Gönül. Anlattıkların yani karşındakinin anlayacağı kadardır.
Tanıdığım Tuna gitti, yerine başka biri geldi. Pes.
Çok özür dilerim ya Gönül. Hakikaten bana yakışacak bir şey değildi bu ya. Ben ne desen haklısın. Gerçekten özür dilerim ya. Ayıp oldu hakikaten. Çok ne diyeceğim bilemiyorum yani.
Neyse.
Zaten fark edince sildim ben Gönül. Hemen sildim. Yani orada öyle bir şey hakikaten ay, aa, ne ayıp.
Fark edince silmedin Tuna sen. O benim de içinde bulunduğum gruba attığın için o mesajı sildin sen.
Ama yani sildim yani. Hiç, kesinlikle haklısın ya. Ne diyeyim? Ya, özür dilerim Gönül. Yani bana yakışacak bir şey değildi yani. Doğru söylüyorsun. Öyle laf mı yazar Tuna yani? Çok ayıp ya hakikaten.
Bilemiyorum yani.
Ya affet beni Gönül. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Dediğim gibi çok özür diliyorum senden ve beni affetmeni rica ediyorum yani.
Bu konu öyle kolay kolay kapanmaz Tuna. Kolay kolay kapanmaz ben sana söyleyeyim. Sen benim arkamdan konuş, ondan sonra da geç özür dile affet beni filan.
Ya niye arkandan konuşayım?
Tabii arkamdan konuştun.
Olur mu Gönül ya?
Arkamdan konuştun Tuna.
Yapar mıyım öyle bir şey? Ben Gönül...
E yapmışsın işte. Yazmışsın. Haluk'a yazmışsın.
Ama Haluk'a yazdım, yabancıya yazmadım ki ben.
Oh, tamam o zaman. Haluk'a yazdın önemli değil ya. Problem yok yani. <laughs>
<laughs> Yani ayrılık olmaz zannedeceğim şey.
Tabii.
<laughs> O zaman...
<laughs>
Gönül, Gönül. Ya, Gönül. Ya hadi. İç gönülüm benim, iç yarasın. İçemem ben, gidemem ben, her güzele gö...
Lütfen susar mısın? Sinirimi bozuyorsun, sus.
Başka şarkı söyleyeyim mi Gönül? Baş, başka...
Lütfen. Mümkünse hiçbir şey söyleme. Tamam mı? Kalbim çok kırıldı. Söyleyeyim sana yani.
Benim bir tanemin kalbi mi kırılmış? Ben mi kırmışım o güzel gözlümü, şirin sözlümü, bal kabağımı, reçelimi, bir tanemi, benim tuğtu dillim, benim...
Lütfen Tuna, lütfen. Tuna lütfen. Lütfen yani.
Ağzım affettim dese bile gönlüm aynı şeyi söylemeyecek. Bunu biliyorum yani.
Ah, benim gönlümün gönlü aynı şeyi söylemiyor mu? Benim gönlümün gönlü aynı şeyi söylemiyor mu? Hadi affet beni de bitsin bu iş gönülcüğüm. Hadi bir tane benim. Hadi güzel karım benim.
Şımarma hiç lütfen. Yani çocuklar duymasın diye sakin oturuyorum şurada Tuna. Lütfen.
Gönül pişmanım diyorum ya, affet. Bak dile benden ne dilersen. Gerçekten. De ki Tuna şunu yap, ya emrine amade her şeyi yaparım ben. Yeter ki beni affet. Ya dile benden ne dilersen. Değil, bak yemin ediyorum sana buraya, şuraya yazıyorum bak. Bir, ne istersen yapacağım, söz veriyorum sana. Hadi ne olursun. Affet.
Şimdi sen ne istersen onu yapacaksın öyle mi Tuna?
Söz veriyorum Gönülcüğüm, ne istersen yapacağım. Ya benden dile. Ya bir şey iste benden, hemen anında yapacağım yani. Sana yemin ediyorum yani. Sen bir şey istediğinde ben ne zaman yapmadım zaten hayatım. İste benden yapayım hemen Gönül.
Tamam. yirmi dört saat boyunca ben ne istersem onu yapacaksın o zaman.
Söz veriyorum sana. yirmi dört saat boyunca ne istersen onu yapacağım ben sana. Daha da yaparım istersen. Affettin mi beni?
Hayır affetmedim tabii ki de cezanı çekmene müsaade ediyorum.
Sen yeter ki iste. Senin elinden ceza çekmek bile benim için çok büyük bir onurdur, keyiftir. Bal kabağım.
Kabak mı?
Evet, bal kabağım yani.
Ne kabağı ya?
Bal kabağı Gönül.
Aman bana kabak deme de ne dersen de Tuna.
Demeyeyim canım, ben sana bal kabağını şey anlamında söyledim ben. Yani şimdi böyle turuncu giymişsin ya. Hani bal kabağı, turuncu kabak yani...
Deme.
Tabii demeyeyim. Ben, ben sana şey diyeyim mi Gönül? Balım diyeyim sana.
İyi tamam.
Bal, balım diyeyim sana.
Tamam balım olur, balım olur.
Tamam balım, balımsın sen benim balımsın. Dile benden ne dilersen Gönülcüm.
İyi o zaman bana bir bitki çayı yap hadi.
Hemen sana bitki çayı yapayım. Sen yeter ki iste. Aman aman kuçu kuçuyla pisi pisi geldi Gönül. <laughs> ee, şey, Gönül'e bitki çayı yapacağım. Siz de ister misiniz çocuklar?
Yok babacığım. Bakıyorum yine hamaratlığın üstünde.
yirmi dört saat boyunca Gönül ne isterse onu yapacağım ben. Bitki çayı geliyor Gönül.
Geçin çocuklar geçin.
Güzel fikir aslında biliyor musun? Gel biz de oynayalım. Ama ilk yarışmacı sen olacaksın.
Aa, niye ilk yarışmacı ben oluyorum? Sen ol.
Çünkü sen daha güzel hizmet edersin de ondan.
Öyle mi? Bence sen daha güzel hizmet edersin.
Ağda sen süslüydün değil mi ya? Aman hiçbir şey yapma, süsün bozulacak.
Ne biçim konuşuyorsun kardeşinle?
Bırak Gönül ablaya uğraşsın. Zaten bu beni son görüşleri.
Ya kızım deme şöyle. Üzülüyor.
Merveciğim iyi ki baban yok. Biliyorsun duygusal böyle laflarla dağılıyor biraz. Yapma. Tamam tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.